Geçenler geçti seni, pabucun uçtu dama. Çatla Sodom Gomorre, patla Bizans ve Roma.
Bugün meclisteydim. Hem İYİ Parti grubu vardı, hem de AK Parti grubu vardı.
AK Parti'nin vardı.
Hani biraz önce onu konuştuk, ekonomi konuya tekrar girmeyeceğiz. Cumhurbaşkanı'nın bir miting alanı olarak grup toplantısı vardı.
Ama hep öyle değil midir Fehmi abi?
Ama bugün çok enteresandı. Yani millet tribünde gibi laf atıyor, Cumhurbaşkanı şey yapıyor, sloganlar filan. Şimdi bugün AK Parti grubunda bir fotoğraf paylaşacağız birazdan. Bunu ben çektim.
Sen çektiysen çok manalıdır.
Şimdi eski senatoda olur.
Mana yüklü bir fotoğraf gelecek demektir.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Cumhurbaşkanı tam karşıdan gören basın locasının önünde merdivenlere oturdu. Sayın Cumhurbaşkanı izledi. Belki değerli yönetmenim Büşra Hanım bunu tam ekranda yapabilir ki iyi görünsün. Şimdi bu bütün kameraların şeyiydi. Çok kalabalık. Evet, şu şeye İçişleri Bakanı'na yer olmadı. Ama bunun bir siyasi mesajı olduğuna ilişkin ben bunu bizim politik adamın Instagram hesabından yayınlayınca bana inanılmaz iş geldi. Abi sen bununla ne ifade ediyorsun? Şimdi siyasette bazı şeyler, haller, tavırlar sözde değil şeyle olur. Gördüğünüz gibi çıkış kapısının önünde oturuyor Süleyman Soylu.
Obje olur, orada duruş olur. Şimdi programın başında Cemal Enginyurt'la birlikte neyin üzerinde geldik? Sinan Ateş'in yani suikastine, yani bu bir siyasi suikast.
Tabii.
Şimdi Türkiye'de, bırakın Türkiye'yi, bütün dünyadaki devletlerde Fehmi abi, devlet istemese kuş uçmaz. Yani içlerini,
Ya böyle deyince biraz yaralanıyorum. Hani şimdi şöyle, teröristin ayakkabı numarasını bilen bir bakan bu olayı bilemiyordu mu istihbarat?
bak şimdi. Ha şimdi fotoğrafı o zaman şöyle çevirelim.
Geliyor gelmekte olan hikayesi, çünkü kaleminin kırılacağına ilişkin nokta, böyle bir nokta var. Yani
Tabii Cemal Bey söyledi ya, yani işte beklentiler vardı hani siyasi bir suikastten dolayı. Şimdi bu konudaki şimşekleri üzerine çeken kişi Sayın Bakan. Aslında bugün kabinede de Sayın Erdoğan'a, kabineye de en yüksek reytingi kazandıran, sürekli konuşturan, sürekli, yani ben bir siyasi iletişim anlamında konuşuyorum. Yani eylemdir, kendi kararlarıdır, onlara girmiyorum. Ama Sayın Soylu'nun davranış biçimine baktığımızda Fehmi abi, bak Ümit Özdağ'la bile çatışması, işte liderlerle sürekli bir ağız dalaşında olması. Bak hiçbir bakan onun kadar değil. Yani herhangi bakan sıralayalım. Hayır. Sayın Soylu bu konuda farklı bir tutum ve davranış sergiliyor. Sayın Kılıçdaroğlu'na cevap veriyor. Meral Hanım'la çatışıyor. Efendime söyleyeyim işte başka isimlerle oluyor. Dolayısıyla eğer kendine çok burada bir dil gelirse, bak diyor kapı burada ve benim gücüm de burada diyor Fehmi abi. Sen ne diyorsun? Asıl yani senin oradaki o atmosferi, fotoğrafı çekiyorsun. Fotoğraf kapıya yakın olması önemli bir şey.
Ya bu arada izleyiciler çok mesaj atıyor filan da hani siyasiler attığı için kusura bakmayın şey yapmak durumundayım. Değerli yönetmenim, bir videomuz vardı. Hazırsa onu da verelim de Turgay Başkan'ın sorusuna öyle bir cevap vereyim.
İyi olur.
Şimdi o geliyor. Süleyman Soylu ile ilgili bir videomuz var.
Geçenler geçti seni, pabucun uçtu dama. Çatla Sodom Gomorre, patla Bizans ve Roma.
Süleyman Soylu yılbaşı gecesi Van'ın Tendürek'te teröre karşı ve orası modern bir terörle mücadelesi. Jandarma Genel Komutanımız Orgeneral Arif Çetin Paşa'mız da var. Van Valimiz Doktor Ozan Balcı Bey de var filan. Şimdi Süleyman Soylu'nun bir çıkışı var, bir tavrı var. Biliyorsunuz bu Necip Fazıl'ın ünlü bir şiiri Sodom Gomorre. Şimdi herkes dedi ki Necip Fazıl Cumhuriyet döneminde ahlaksızlık, batılaşmaya karşı bu şiiri koydu. Sanki Süleyman Soylu teröre meydan okuyarak olarak bu şiiri koydu. Şimdi değerli arkadaşlar bu olabilir ama kullandığı tabir Sodom Gomorre'de anayasa değişikliğinin ilgili maddesine atıf yapıyor. Yani eşcinsellik, LGBT diyor ki çatla Sodom ve Gomorre diyor. Şimdi hükümetin yaptığı ve daha önce Amerika'nın çocukları demişti ya, şimdi Bizans ve Roma'nın çocukları diyemediği için patla Bizans ve Roma diye cevap veriyor halle.
Evet.
Bunu şiirle veriyor. Daha önce burada konuştuk, bütçe konuşmasında da
Farklı yelpazeden.
solun geleneksel şairleriyle cevap verdi. Şimdi Süleyman Soylu'nun şöyle bir özelliği var. Bakın, Türkiye'de siyasi İslami hareket diye dediğimiz, bazılarının siyasal İslam dediği ve benim kesinlikle reddettiğim bir deyimdir. Milli görüş geleneği de buna dahildir.
Hı hı.
Açık denizlerin, okyanusların merkez sağın partileri değildir, ideolojik partilerdir.
Evet.
Yani ben bunu şöyle anlatıyorum. Akvaryum balıklarının bir alanı vardır.
Hı hı.
Ama Süleyman Soylu merkezdeki bir partiden gelmiştir. Nereden?
Doğru Yol Partisi'nde.
Demokrat Parti geleneğinden geliyor.
Demokrat Parti Genel Başkanı siyasetin bütün hangümanını, ayak oyunlarını, yapısını, her şeyini bilen bir noktada. Şimdi Süleyman Soylu bugünkü grup toplantısındaki tavrıyla bu şiirle bir mesaj veriyor. Ne zaman bu?
Kesinlikle.
Ama şöyle bir şey anlatalım.
Bu mesaj ne mesajıdır abi?
Tamam.
Biraz daha hani diyoruz ya, o netliği görmemiz anlamında.
Şimdi Süleyman Soylu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı tahkimat yapmaktan, destek olmaktan, ona atılan tüm saldırılara karşı öne çıkmak konusunda tereddüt etmedi. Kendini feda etti. İntihar komandoları gibi bu anlamda. Bunu böyle yorumlayabiliriz. Sedat Peker olayında da böyle. Şimdi hazır. Her cuma derler ya işte İçişleri Bakanı alınıyor. Süleyman Soylu'nun istifa mektubu Cumhurbaşkanımızın önünde. Bunu ne zaman verdi? İstanbul seçimlerinde. Bu benim başarısızlığım dedi. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nu 29 kere Ekrem İmamoğlu onu aramış. 11 kez ben aradım. Bugün açıklama yapıyor.
Doğru.
Şimdi Ekrem İmamoğlu Süleyman Soylu'ya saldırırken şimdi Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'a da saldırdı. Şimdi şöyle bir iş. Bu hamleyle Süleyman Soylu yasayla değil, bu hamleyle Ekrem İmamoğlu'nu ring dışına attı. Yani oyuncular dışına, tribüne, yedek kulübeye yolladı.
Sadece tabii.